Sana bir teklifim var. Sen de gel bizimle İsviçre'ye.
Ne?
Üçümüz gidelim. İzabel'le konuştum. Bize oradan ev bakacak. Sen, ben, Melek. Üç kadın kendimize yeni bir hayat kuralım. Ne dersin?
Efe Oğlan'dan uzak bir hayat.
Sadece kendimize ait bir hayat.
Kız ben yol bilmem, dil bilmem. Nasıl kuracağım cavır elde o hayatı?
Ben öğretirim sana.
Yok. Sana ayak bağı olurum.
Hayır. Bana omuz olursun. Birbirimize omuz oluruz işte. Tamam. Ben işe gideyim. Sen de biraz düşün. Akşam gelince konuşuruz, tamam mı?
Rahatsız ediyorum değil mi? Ben Elvan'la konuşacaktım.
Hoş geldin. Buyur geç.
Benim zaten çıkmam lazım. Size iyi günler. Halise Hanım. Tebrik ederim, gelininiz hamileymiş.
Sağ ol. Meleği göremiyorum ben. Yok mu?
Sancar abim işe götürdü.
Bu kadın bebeği öğrenmiş. Sancar hala nasıl girip çıkıyor bu eve?
Bilmiyorum ana. Güle güle oturun demeye gelmediğine göre. Niçin teşrif ettin ana?
Senden özür dilemeye geldim.
Özür mü?
Kız, kıyamet falan mı kopacak? Sen hasta mısın? Ateşin mi var? Allah gecinden versin, ölüyor falan mı?
Kız niye şaştın bu kadar? O kadından yani Nare'den dilemişim. Evimin gelininden mi dileyemeyeceğim?
Benden özür dileyecek kişi sen değilsin ana. Beni o evden kovan oğlum.
Dile. O da dile. Emmi benim özrüm başka. Yahya benden ötürü kovdu seni.
He, doğru ya. Kafasına silah dayadıydın değil mi? Bak ben o kısmı unutmuşum.
Elvan etme. Cahilliğine ve ana sevgisine ve. Emme benim oğlum sensiz edemez. O koca konak da sensiz olmaz. Dön evine kızım hadi.
Hayırdır ana? Eşek eşeği ödüncüne kaşıyormuş. Benim ödüncüm ne?
O nasıl laf kız?
Ne bileyim. Hamile gelininle başa mı çıkamıyorsunuz gari? Yardım mı lazım? Elvan çocuk edemez. Emme beraber işe koşarız mı dediniz? Ana oğul ne oldu da birden size Elvan aşkı doldu ana?
Elvan'ım. Güzel gelinim hiç öyle şey olur mu? Etle tırnak ayrılığı mı? Hem senin bizden başka ailen mi var kızım?
Ben bildim ki ben sizi ailem zannederken benim Allah'tan başka kimsem yokmuş.
Elvan. Kız özürse özür. Kabul. Bak eğer eve dönersen sabaha kadar senden özür dileyeceğim. Söz. Heh. Hadi kız. Etme gülüm. Sensiz olmuyor be.
Sadece kendimize ait bir hayat.